Bu şekilde renkli kağıtlar, karton, iki adet hediye paketi, yıldızlı balon. İkisini de mor seçtim. Nane beğendin mi? beş yaş mumu, ip ve yapıştırıcı. İyi ki doğdun yazan peçeteler. Bu tabağı aldım. Bu tabakla peçete çok uygundu. Bu yüzden bunları seçtim. Şimdi size Pet Shop'tan aldıklarımızı göstereyim. Tabii ki doğum günü pastası. üç paket stick var. Şöyle bir oyuncak. Malt. Diş ve tüy için ödül mamaları. Aldıklarımızın hepsi bu kadar. Şimdi sizlerle birlikte hediyeleri paketleyeceğiz. Bu kremalardan kediler için buket yapacağım. Ancak birkaç tanesi içecek ve pasta için gerekli olacak. Şimdi paketleyelim. Hediyelerin hepsini paketledim. Maalesef ki paketleme yaparken bir sürü kağıt israf oldu. Şaka. <laughs> Bu kağıtlarla şimdi buket yapacağız. Ben bu kağıtları özellikle kestim. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim. Naneciğim, sana buket yapıyoruz. Tavuklulardan iki tanesini içeceğe kullanacağız. Bu iki tanesini de pastaya kullanırız. sekiz parça kağıda ihtiyacınız var. Bu boyutta kağıdı bu şekilde katlıyoruz. Aynısından bir tane daha var. İkisini şöyle yan yana koyun. Çift taraflı bandım var. Varsa koli bandı da kullanabilirsiniz. Yapıştırıyorum. Öyle iyi gibi. Üstüne azıcık. Uzun olan iki kağıdı yine aynı şekilde katlayıp böyle içeri doğru kıvırın. Şimdi geri kalan dört kağıdı üçe katlayacağız. İki tanesi bu tarafa, iki tanesi bu tarafa. Bu şekilde. Sonra bunu bağlamamız gerekiyor. <laughs> Böyle bir şey oldu. <laughs> Nane hediyelerini bulmuş arkadaşlar.
Süs için birkaç tane taslak çizdim. sekiz santimin daha iyi olacağına karar verdim. Renkli kağıtlardan bu şekilde üçgenler keseceğim. Bunu siz de yapmak isterseniz ölçüye nasıl karar verdiğimden bahsedeceğim sizlere. Cetvelle buradan buraya sekiz santim çizin. Buradan dört santim geleceksiniz ve buradan sekiz santim çizeceksiniz. Sonra cetveli kullanarak iki ucu birleştireceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu taraftan fazladan kağıt bırakmak. Bunu katlayıp arasından ip geçireceğiz. Bir de şapka için boyutumuz var. A dört kağıdından yararlanacaksınız. Buradan buraya yirmi dokuz buçuk santim. Buradaki yarım santimden kurtuluyoruz öncelikle. Bunu kesin. Orta noktası on dört buçuk santim. Orta noktasından yukarıya on dört buçuk santim gidin. Doğru şekilde çizin ve bunu kesin. Bir dikdörtgen elde edeceksiniz. Aynı zamanda iki tane de kareniz olacak. Karelerin bir ucundan diğer ucuna yine cetvelle çizin. Buradan buraya ve buradan buraya. Doğru şekilde çemberi çizebilmek için gönye, pergel gibi aletlerden faydalanın. Size yaparken de gösteririm. Şu noktaya geliyorsunuz. Bunu da bir ucuna getiriyorsunuz. Buradan buraya çiziyorsunuz. Tabii ben tam doğru noktaya getirmediğim için doğru şekilde çemberi elde edemedim. Ama olay bundan ibaret. Peki sonra ne yapıyorsunuz? Şuradan şuraya çizmiştiniz. Buradan yanlış çizmişim. Şuradan şuraya olmalı. Ve buradan buraya olmalı. Yani bu orta noktasından dış taraflara doğru olacak. Sonra bu şekilde elde ettiğiniz kağıdı şu şekilde katlayacaksınız. Ve işte kediniz için tam uygun bir parti şapkası. Tada! <laughs> Şapkada ufak bir güncelleme yapmam gerekiyor. Kedilerin kulaklarını kapattığı için bundan nefret ediyorlar. Belirli yerlere tam kulaklarının çıkacağı şekilde delikler açmalıyım. Ama şu an tam olarak neresi olması gerektiğinden emin değilim. Bunu net olarak anladığımda sizlerle paylaşırım. Süslemeler için bu renk kombinasyonunu seçtim. Bir de bunu seçtim. Ben iki tane duvara asmalık süs yapacağım ama siz dilerseniz bir tane de yapabilirsiniz. <laughs> Aşklara bak aşk. <laughs> Birkaç denemeden sonra kediler için uygun boyutta parti şapkası nasıl yapılır bunu buldum. Astarını kartondan yapıyoruz ve renkli kağıtlarla üzerini kaplıyoruz. Bu şapkalar konfor açısından kedilere göre tasarlandı. Gördüğünüz gibi kulaklarının çıkması için iki tane deliği var. Ayrıca kafasının şu kısmı yay şeklinde geliyor. Yine arka kısmı da yay şeklinde geliyor. Rahatsız olmayacağı güzel bir şapka oldu. Bitirmeden önce buralarını delip bir ip takmalısınız. Çünkü kafasından çıkarabiliyorlar.
Şapkanın yapım videosunu ayrı bir video olarak atacağım. Çünkü çok fazla detaya girdiğim için video çok uzamıştı. Eğer ki şapkayı yapmak isterseniz videoyu haftaya cuma yayınlayacağım. O zaman izleyebilirsiniz.
Bugün Nane'nin doğum gününü kutlayacağız. Hazırlandım. Balonları şişirdim. Kremayla kokteyl yapacağım. Ayrıca yaş mamayı yaş pasta haline getireceğiz. Kokteyl yapalım. <laughs> Kedi kokteyli. Kremaları içine dökeceğim. Şimdi buna bir miktar su ekleyeceğim. Eğer yaz ayındaysanız soğuk su ekleyerek kedinizi serinletebilirsiniz. Kavanozun ağzını kapattım. Şimdi çalkalayacağım. Kokteylimiz hazır. Masaya koyduktan sonra içine boşaltacağım. Doğrama tahtasının üstüne bir tane buzdolabı poşeti koydum. Bunun suyunu tabağa dökelim. <laughs> Bunu da aynı şekilde yapacağım. Evet. Şimdi krema kullanacağız yine. Biraz sıkalım. Bunu yayacağım. Bunu üstüne koyalım. Kremadan dolayı kayıyor. Pasta çok <laughs> dengesiz oldu. Şimdi süsleri asalım. Aşk gözünü seveyim. Gözünü seveyim.
Çok güzel bak, çok güzel bak. Fındık.
Bunu da koy. Fındıkım.
Böyle bir ondan bir ondan yaşıyor.
Nane doydu.
Böyle bir ondan bir ondan bir ondan bir ondan yapıyor. E doydu ha.
Evet. Bakın.
Koy oraya içsin. Fındık. Ha. Oğlum pasta da var. Bu hediye Kakule'denmiş. Kakule'den bir adet zilli top. Bir fare oyuncağı. Bu hediye sahibi belli değil. Burada ha kedi markımız var. Bu ne? Fındıktanmış. Gel Nane kardeşin almış. Kedi otlu fare bu. Bu da annesinden. Lifli bir şey. Parçalıyorlar herhalde bunu. Şöyle kedi stiği. Ha, hepsi kedi stiğiymiş. Bu da benden sana. Gel. Evet ben almışım gel. Burada ödül mamalarımız var. Evet bu kadar da.
Videoya veda etmek ister misin?
Hoşçakalın arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Aç bana krema versene oradan. Nane. Başka yok. Kalan yaş mamayı da yediler.